Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Volkswagen'deyim. 15-20 gün sonra sonunda bir Volkswagen buldum ve sizlere araçların fiyatlarını, showroom gezisini yapıyorum. Umarım keyif alırsınız izlerken. Oldukça fazla bayi gezdim. Bir burada vardı bu kadar araç. Diğerlerinde az araç var diye size bir kötü sunum yapmak istemedim. O yüzden buraya çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buyurun videoya geçelim. Yorumlarınızı bekliyorum.
Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 hafta, belki de 3 haftalık bir zamanın ardından sonunda Volkswagen'le ilgili bir yer bulabildim. Fiyatları da burada. Son fiyatlar var. Liste fiyatları değil, işte liste fiyatları üzerinden uygulanan son fiyatları gösteriyorum. Bizim kanalın konseptini zaten bilen bilir. Her ay bunu yapmaya çalışıyoruz. Size fiyatları doğru bir şekilde, buraya geldiğinizde alacağınız şekilde göstermeye çalışıyorum. Şimdi isterseniz Passat'tan başlayalım arkadaşlar. Burada bir business Passat'ımız var. Gördüğünüz üzere bu araçta vagon diyebileceğimiz station wagon bir araç. Bu arada üzerine satılmış ibaresi var. Kapora alınmıştır muhtemelen. O yüzden içine binmeyeceğim arkadaşlar. Size şöyle aracı göstereyim. İşte fiyatını göstereyim. Daha sonra bir sonraki aracımıza geçelim. Vagon araçları bilmiyorum. Ben pek sevmiyorum ama yorumlarda bahsedenler var. Baya baya seven insanlar da var. Sunrooflu haliyle böyle görünüyor. Biraz yakın açı alıyorum arkadaşlar. Müşteri göstermek istemiyorum. Yani zaten kilitli araba ama hemen sunroofundan şöyle bir içini göstereyim. Passat'ı zaten biliyoruz ama yine de bir gösterelim şöyle bir. İç mekanı böyle. Yeni direksiyonumuz var. DSG'miz aynı, değişmemiş. Klimalar değişti artık Passat'larda. Bir fiyatına bakalım hemen bir sizlerle beraber. Burada neredeyse her araç var. Bakalım size göstermeye çalışacağım. Passat Variant 1.5 ACT 150 beygir Business paket. Üzerinde opsiyonlar da var bu arada. 3 beygir otomatik klima diyor. Geri görüş kamerası diyor. Çok fonksiyon ısıtmalı deri direksiyon simidi diyor. Panoramik açılık cam tavan 573.000 TL'ymiş normalde liste fiyatı. Bunun şu anda satış fiyatı 463.000 TL. Gördüğünüz üzere neredeyse bir 100.000 liralık bir fark var. Hadi bir sonraki aracımıza geçelim. Burada bir Golf var. Bu arada Golf'ün style'ını ben bir türlü bulamıyorum. <laughs> Benimki de zaten şurada duruyor şimdi şöyle. Benimkinin açık ton rengi. Bu ay fişi gri olarak geçiyor. Opak bir renk olduğu için ben pek istememiştim bunu ama bu rengi de seven çok kişi var. Gerçekten güzel duruyor. Şöyle bir bakalım araca da. Şu jantlar çok hoşuma gidiyor. Bunu ama bence var ya 18 olsa daha güzel dururdu. 17 tamam hoş duruyor ama 18 olsa çok çok daha güzel dururdu. Yan marşpiyerlerimiz de var. Ya şimdi Polo'da mesela Polo gelecek. Bu arada Polo videosunu bulmaya çalışıyorum. Çekmeye çalışıyorum. Aracı geldiği an kanalımda göreceksiniz. O yüzden abone olup videoyu beğenirseniz, takipte kalırsanız haberiniz olur. Aracı da görmüş olursunuz. Şimdi Polo'da şu muhtemelen arka stoplar en üst pakette kayalet gelecek. Neden Golf'te kayalet gelmedi abi? Neden gelmiyor yani? Bu eleştirecek bence bir şey yani. Premium ledlerle beraber alıyorsunuz. O zaman geliyor. Premium ledlerde sanırım 20.000 liralık bir opsiyon. Tabii premium led alınca işte uzun far asistanı falan da geliyor. Bu Matrix'leri daha iyi kullanabileceğiniz bir asistan geliyor ama bence arka stoplar olmalıydı. Benim şahsi görüşüm. Ya R-Line'da şuralar mesela kadife gelmesi bir tık daha iyi. Koltukları baya baya normalden daha iyi.
Aracın içi de böyle arkadaşlar, bildiğimiz artık Golf her yerde gördük zaten bunu. Bir fiyatına hemen bir bakalım sizlerle beraber. Daha sonra bir sonraki araca geçelim isterseniz. Aysaşı grimiz fiyatımız 1.0 ETSI 110 beygir R-Line DSG 435.000 TL'ymiş liste fiyatı. 426.000 TL şu an bunu bırakıyorlar. Üzerinde açılır cam tavan var. Bir sonraki araca geçelim isterseniz. Burada da giriş paketi diyebileceğimiz Life olan bir Golf var. Bu arada Life'ları görüyorum. Style'ları bir bulamadım. Hiçbir yerde Style bulamadım. Yani herhalde en çok satan Style diye düşünüyorum. 1.0 ETSI 110 beygirlik bu da Life paketi. Bunda tabii cam tavan yok gördüğünüz üzere. 360.000 TL'den 358.000 TL'ye düşmüş. Buradaki fiyat tabii minimal. Bunda işte Matrix farlar yok. Alt tarafta ne bileyim krom çıtalar falan yok. Onlar tabii kendiniz yaparsınız da jant yok, cam tavan yok. Sanırım insanlar o yüzden Style tercih ediyor ki ben de öyle yaptım. Cam tavan ben istiyordum bir Golf'te. Yani benim Golf'ümü satıp da bu Golf'ü alacaksam cam tavan olsun dedim. Kısmet de oldu diyelim. İç mekanımız böyle, tabii koltuklar da farklı. Ama genel manada doluluk olarak neredeyse aynı. İşte 30 farklı ambiyans yok. 10 farklı ambiyans var bunda. Ama yine de dolu. Arkadan da böyle arkadaşlar gördüğünüz üzere 3. bölge iklimlendirmeleri dahi bu giriş donanımında var. Jantlarımız bunda bu şekilde. Bunun bir büyüğü gelse mesela, Style'e gelse çok daha güzel olur. Style'in jantları ben beğenmiyorum. Arkadan da işte bir krom çıtası yok, o kadar Style'da farkı. Böyleydi. Hadi bir sonraki aracımıza geçelim. Bu arada burada da bir tane Beetle var. Üzerinde bir sürü isimler, imzalar yazılı. Bir Beetle sistemi aracımız var. Bu da güzel olmuş. Buraya bir ambiyans katmış diyebiliriz. Şimdi ise arkadaşlar burada bir Tiguan'ımız var. Tiguan niye yok, niye yok diyordunuz her videoda. Yoktu araç. Araç olmadığı için gösteremedim. Şimdi araç var. Göstereyim sizlere. Olmayan araçları bu arada ben çekmemezlik yapmıyorum tabii ki hiçbir aracı. Olan araçları çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir jant lastik kombinasyonumuz var. Birazcık Business Passat'ınkine benziyor. Aynı değil ama benziyor. Önden böyle görünüyor. Bir fiyatına bakalım. Tiguan 1.5 TSI ACT Life DSG 478.000 TL'den 435.000 TL'ye düşmüş olarak gösteriyor. Düşmüş olarak demeyelim. Satış fiyatı bu diyelim bence. İşte bunda cam tavanımız yok. Bir üst pakette geliyor cam tavan standart olarak. Giriş donanımısı bu. Bir üst pakette geliyor. Arkadan da böyle görünüyor. İçine bakalım bir kısa bir. Sonra hemen diğer aracımıza bakalım. İç mekanı böyle arkadaşlar. Şuradan içine bakalım bir. DSG yenilendi. İşte buna da klimatronik geldi. Yeni nesil, yeni tarz, yeni şekil olan güncellenmiş bir klima ekranı geldi. Aracımız böyle görünüyor. Hadi bir sonrakine geçelim isterseniz. Burada yine bir Golf var. Hemen fiyatına bakalım. Zaten R-Line'ı size göstermiştim fiyatını. Bir farklılık var mı bakalım hemen bir. Bundaki fiyatı arkadaşlar bu. 1.0 bu da. Yine R-Line. Cam tavan opsiyonu var. 439.000 TL'den 430'a düşmüş diyor. Aradaki fiyatlar belki araçların girişleriyle olabilir. Giriş farklılıkları olabilir. Hani gümrüğe giriş fiyatlarından dolayı bir farklılık olabilir arkadaşlar. Burada bir Passat'ımız daha var. Elegance bir Passat var. Varyantımız var. Bu arada Elegance bence Passat'ın alınabilecek donanımı. Business falan pek beğenmiyorum ama Elegance çok çok güzel duruyor. Tabii fiyat farkı da çok fazla var. Elegance 150 beygir yine DSG 1.5 643.000 TL'den 515.000 TL'ye düşmüş olarak görünüyor. Satılmış bu da. Kaporası alınmış herhalde. İç mekanda bu arada bunun beyaz. Şöyle bir gösterelim.
Stoplar çok güzel duruyor ya. Kilitlidir muhtemelen. Bakayım, evet kilitli. İç mekan zaten biliyoruz. Şöyle yine kısa bir göstermeye çalışayım elimle gösterebileceğim kadar. Discovery Pro var. Koltuklar Alcantara deri döşeme gibi gibi farklılar var. Hadi şimdi bir sonraki araca geçelim. Burada bir tane limon sarısı var arkadaşlar. Limon sarısını beğeniyor musunuz pek bilmiyorum. Çok güzel duruyor ama bilmiyorum yani ikinci elde ne eder? Dışarıda taksi diye davranırlar mı diye ben biraz çekindim. Böyle el falan sallarlar mı taksi diye bilmiyorum ama. 451.000 TL olarak görünüyor. Cam tavan üzerinde var yine. 432.000 TL'ye düşmüş olarak görünüyor arkadaşlar. Zaten çektiğim içine. O yüzden göstermeyeceğim. Hadi bir sonraki araca geçelim. Şöyle arkasını da bir göstereyim de. Sonra göstermedim demesinler diyorlar çünkü. Hadi bakalım. Burada da Golf'e en çok yakışan renklerden bir tanesi var. Sanırım bu mercan kırmızıydı ismi rengin. Tam doğru hatırlamıyor olabilirim. Çok yakışıyor bu arada. R-Line'a bu kırmızı çok yakışıyor. Ama mavisi daha güzel. Şimdi siz alsanız, mesela almış olsanız R-Line'ı bu renkle mi tercih edersiniz yoksa yarış mavisi rengiyle mi? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sevinirim. Fiyatına bakalım. 432.000 TL bu da. Böyle. Dediğim gibi mercan kırmızısıymış rengi. Hadi bir sonrakine geçelim. Bu da son araç arkadaşlar. Genel manada Golf biraz fazla burada. İşte bu yüzden de çekmedim. 2-3 tane araç olan showroom'u size göstermek istemedim. İşte Passat'lar vardı, Tiguan'lar vardı. Onları size göstermek istedim. Bir fiyatına da bakalım. Bu da Life paket. Yine bir limon sarısı rengiyle, göz alan bir limon sarısı rengiyle Life paketimiz var. T-roc burada yok. Polo geldiği zaman kanalımda videosu olacak fiyatlarıyla birlikte. Life paket 364.000 TL diyor şu an buna. Böyleydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı videonun altında bekliyorum.
Volkswagen'den bu kadar arkadaşlar. Videoda belirttiğim gibi Polo geldiği zaman Polo'nun videosu kanalımda olacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim.